Bilemem.
En güzel örneği Safranbolu.
İlimizle ilgili yorum yapmayayım. O, o da oluyor. Ama kısacası doğrusu sizin dediğinizdir. Onu yapabilmiş olsak daha e, yararlı işler yapmış oluruz.
Evet.
Ben hazırım. Ben her şeye hazırım. Ben elimi uzatmaya hazırım.
O zaman seçime de hazırsınız başkanım.
Ben efendim seçim
Seçime de hazırsınız o zaman. Seçime de hazırsınız.
Tekrar aday olmayı düşünüyor musun?
Yerel seçimlere hazırsınız. Yani hazırım deyince ben bu mantıkla yola çıkıp
tabii e, seçime her zaman hazırım.
evet.
Seçime her zaman hazırım da tabii ben demokrasiye inanmış bir insanım.
Mutlaka.
Bizim partimizin içerisinden ya ben de Yenice Belediye Başkanlığı adayı olacağım diyen insanlar da çıkabilir.
Mutlaka tabii.
E, halkın görüşü burada önemli, partinin görüşü önemli.
Yine mütevaziliğiniz var.
E, yani ben her şartta her şartta seçimlere hazırım ve çok iddialıyım. yirmi sekiz Mart seçimleri öncesinde insanlara gittiğimizde yapacağız, edeceğiz, gideceğiz dedik. Ama şimdi yaptık, ettik deme şansım var. Anlatacağım şeyler var. Ha bizim bu süreç içerisinde kusurumuz yok değil, var. Kusurumuz yok değil, var. İşçi ücretlerimizi belli bir şeye indirmiştik. Burada bir yükselme oldu. İşçiye borcumuz var. Ee, Karabük esnafından da bu televizyon programı vasıtasıyla özür dilemek istiyorum. Onlara yalan çıktı. Ben otuz otuz beş yıllık ticaret yapmış, ticaretinde zaman zaman batmış, iflas etmiş, tekrar ayaklanmış, çıkmış. Örneğin şimdi meslektaşımız olduğunuz için şey yapayım. Ülkede ve ilçede yaşanan krizlerden sonra ya da bizim kötü yönetimimizden sonra ortaya çıkan sıkıntılı dönemlerde iflas etme noktasına gelince ben bir makinemi satardım, otomatik makinemi satardım, bir derdim yarı otomatik makine alırdım, o süreci atlatırdım. Tekrar durumu toparlayınca e, otomatik alırdık. İşte e, Karabük'te ilk offset gazeteyi çıkaran biz olmuşuz. Yani şunu demek istiyorum. Ticaretten battık çıktık ama hiç kimseye Mustafa Akay ticaretinde batakçıdır dedirtmedim. Çok sıkıntılı günler geçirmeme rağmen. <laughs> Ama bu belediyede batakçı olduk. <laughs> Çünkü hesap kitap yapamıyorsunuz.
Başkanım, şimdi Yenice'lisiniz.
Şimdi
Yenice'nin de ilk belediye başkanının oğlusunuz. Yani Yenice, yıllardır Yenice'de basın mensubu olarak da çalıştınız. Yenice'yi çok iyi bilen birisiniz. Üç yılda belediye başkanısınız ve üç yılda yaptıklarınızı burada anlatmışsınız. E, gerçi e, maddi imkansızlıklarla borçla devraldınız, tamam, onlar da ayrı bir şey. Yani çok isteyip de yapamadığınız bir şey varmış üç yıl içerisinde Yenice'yi.
Çok isteyip de yapamadığımız şey, yani onu tek kalemde sınırlamayan çok şey yapmak isteyip de yapamadıklarımız var. Tabii bu ekonomik e, sıkıntılardan kaynaklanıyor. Şimdi biraz önce Zafer Bey'in sorduğu gibi paramız olsa bir şirket kursak. E, Başbakan yerel seçimler öncesinde belediyenin şirket kurmalarına izin vereceğiz dedi. Fakat daha sonra seçimden sonra biz gittiğimizde bu şirket kurmanın çok zor olduğunu, Bakanlar Kurulu izne tabi olduğunu ve bunu çıkaramayacağımızı bize söylediklerinde şok olmuş. Mesela bir belediye şirketi kurup o belediye şirketine halkı da katıp, şehir halkını da katıp, sembolik e, rakamlarla da olsa şehir halkını da katıp, ya bir yere bir çivi çakılırken o çivinin hep beraber doğru çakılmasını sağlayalım düşüncem vardı. Yani şimdi o çivi çakılırken ya bu çivide benim payım var desin insanlar. Yanlış yapılıyorsa o yanlıştan döndürürsünler, sahip çıksınlar düşünüyor. İşte biraz önce Zafer Bey'in dediği gibi o şirketler vasıtasıyla Yenice'de istihdama yönelik, istihdama yönelik işler e, yapmak isterdim. Güzel bir otel yapmak isterdim. Fakat güzel bir otel yapacak arsamız da yok. Ekonomik anlamda para gücümüz de yok. Ha istihdama yönelik şeyleri, şirketleri paramız olduktan sonra bir şekilde e, çok büyük arsalarda olmasa da bölüm bölüm yapma imkanımız olabilir. E, işte Yenice'yi böyle yoğun bir turizm odağı yapmak isterdim. Şimdi onun için de, şimdi ben şu anda telefonumun tuşuna bastığımda iki gün sonra Yenice'ye üç yüz kişiyi, beş yüz kişiyi geçirebilecek konumdayım.
Evet.
Ee, çevredeki tanıdıklarım, dostlarım vasıtasıyla. Ama onlar geldikleri zaman onları ağırlayamamanın üzüntüsünü yaşıyoruz. O bakımdan Yenice'nin tanınan bilinen bir yer olması ve gelen misafirlerin de ağırlayabilecek bir noktada olmasını isterdim.
Maalesef.
İşte güzel bir otelimiz var, güzel sosyal tesislerimiz var. İnsanlara ekmek veren, iş veren yerlerimiz olması. Bizim iddialı şeylerimizden bir tanesi işte yedi şirket kurup bu şirketler vasıtasıyla işsizliğin çözümüne katkıda bulunalım düşüncemiz vardı. Ama o şirketi kuramazsınız kardeşim, bu zordur dediklerinde şevkimiz kırıldı. Ve daha sonra uygun yatırım yapabilecek arazilerin olmayışı şevkimiz kırıldı. Yani yoksa Çankırı'da teşvik var, Karabük'te teşvik yok. Ona da sığınmıyorum ben. Bir arsa temin edebilmişiz. Arsa konusunda yardımcı olabilsek yatırımcıya Yenice'ye çekmek de mümkün. Çünkü e, Karabük Yenice Zonguldak yolu açıldığı zaman Hem Karabük'ün hem Zonguldak'ın hem de Yenice'nin önemi artacak. Ve bu da hinterland'da geniş bir e, yerleşim yeri olmamızı sağlayacak bizim. Yani çok şeyler yapılabilir.
Evet.
Mesela otelden ziyade bungalov tipi evler yapabilir.
İşte Yasin'cim orada sıkıntı orman, orman bir yerde nimet, bir yerde külfet oluyor.
Hep orman arası, hep orman yeri.
Yani o
Ama ormanın şeyinde de mesela kanunlarında, bazı açık kanunlarında var mesela mesire alanları biliyorum.
yok. Şimdi tarla denilen bir yerimiz vardı. Sen biliyorsun, belki arkadaşlar bilmezler. Tarlada çok eski tarihlerde böyle e, konaklanabilecek e, o dönemlerde, yani Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ya da orman işletmesinin kurulduğu ilk dönemlerde bölge şefi, orman memuru ormanda kalırmış.
Evet. Çok güzel binası var ya.
Şimdi o zaman da tesisler yapılmış. Bunlar zaman içerisinde kullanılmaya kullanılmaya yıkılmış, dökülmüş.
Evet.
Bunu orman genel müdürümüzden belediyemize vererek burada bir şeyler yapalım şeklinde istekte bulunduk.
Osman Bey'de.
on yedinci madde denilen bir madde varmış, o madde kaldırılmış. O madde kaldırılınca da o tür yerler kiraya verilemiyor, tahsis edilemiyor. Böyle bir sorun var. Bir tek şey var. İşte yüz yataklıdan fazla bir turistik otel yapılırsa belki orman işletmesi o zaman
Ama orman içi dinlenme tesisleri,
Mesela A, B, C diye ayrılan bir şeyler var onun.
O kent ormanı orada yapılsaydı keşke.
orman içi kent ormanları falan verebiliyorlar.
verilmiyor.
Kent ormanı orada yapsa, belediye verdiler Karabük Belediyesi'ne.
Veya şimdi Karabük'te TOKİ'ye arazisini verdi belirli bir şekilde.
Ha şimdi kent, e, kent ormanını belediyeye vermesi önemli değil. Onun üzerinde konaklama tesisini yapacak e, izin de vermesi ama o verilmiyor.
Ama e, şeye TOKİ'ye Karabük'ün en güzel yeri verilebiliyor. Burada konut üretilebiliyor. Yani e, demek ki olabilir noktasından bakınca
Şimdi olabilir o anlamda, yani o anlamda tesislerde verilemiyor. Belki TOKİ'ye e, tam ormanlık alanı olmadığı için,
tabii bir menfaat var karşılıklı. Ormanın da bir
Lojman ha.
tam ormanlık alanı olmadığı için, olmadığı için yani orman
menfaati var. Evet.
Loj.
dışı bir yer olduğu için belki satış yapmış olabilir. Şimdi önümüzdeki günlerde TOKİ'ye benim de bir müracaatım var.
İşte o mantıkla soruyorum ben.
TOKİ'ye benim de bir müracaat.
Çünkü onunla beraber de sosyal bir takım donatılar
Evet.
Evet.
geliyor etrafında.
Ee, TOKİ'ye benim de müracaatım var Yenice Belediyesi olarak.
Neyle ilgili başkanım? Burada gazeteci arkadaşımız Mehmet Hanım da e, yüksek okul isteyeceğiz. E, bina sıkıntısı var.
TOKİ'den.
E, bu anlamda Karabük Belediyesi öğrencileri yurt için öğrenci evleriyle ilgili TOKİ ile bir anlaşması vardı. Yenice'de de böyle bir şey yapılamaz mı diye bir sorusu var.
Şimdi TOKİ'ye biz müracaatımızı yaptık. Yenice'mizde de bunu yapsınlar diye. Onlar da yer istediler bizden.
Hı hı.
Şimdi onlara göstereceğimiz yerler hazineye ait yerler ve ormana ait yerler.
Evet, orman örneği de var burada.
Şimdi orman işletmesinin, orman işletmesinin Yenice'de lojmanların olduğu bölüm yüz elli bin metrekarelik bir yer.
Oraya verdiniz, bize de verin diyebilirsiniz.
Bir orayı göstereceğiz. Bakalım sonuç.
Hayır, bir örneği varsa il içinde bu örnek teşkil edecektir.
Evet.
Mantıksız da bir yaklaşım olmayacak.
İşte tabii TOKİ'ye onlara söyleyeceğiz.
Evet.
TOKİ'ye onlara söyleyeceğiz.
Adanalık gibi olmayalım da başkan.
Yalnız e, TOKİ en azından bir on beş yirmi bin metrekarelik yer istiyor. O kadarlık hazine arazisi toplu çıkmayabilir. Belki bölüm bölüm.
Bölüm bölüm hazine arazilerini göstereceğiz TOKİ'ye.
Hı hı. Bir de başka Mehmet arkadaşımızın bir sorusu daha var. Biraz önce e, konumuzun ilk başında adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde köylere gittiğini insanların bunu belirtmiştiniz ormanlar için. Bir de siyasi yönü de var bu olayın demiştiniz. Bunu biraz açmanızı e, istedi. Neden böyle bir tabir kullandığınızı ve kimlerin neden insanları zorladığını.
Şimdi e, kooperatifçilik Türkiye'de altmışlı yıllara, belki daha önce de varmıştır ama altmışlı yıllara e, dayanan bu yurt dışına yurt dışına gönderilen işçilerimizle ilgili e, kurumlaşmış bir olay. Kooperatifçiliğe belki büyük kentlerdeki